Merhaba arkadaşlar. Bugün size akvaryuma balık ekleme ile alakalı bir video çekmek istedim. Evde kurmuş olduğum doksana elli elli akvaryumdaki ember tetralardan bir miktar getirip bu akvaryuma ekleyeceğim. Ancak bilmeyen arkadaşların olduğunu düşünerek akvaryuma balık ekleme ile alakalı birkaç bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz üzere her akvaryumun bakteri popülasyonu farklı, bakteri kültürü popülasyonu farklı. Pet shoplardan aldığınız balıkları da doğal olarak suyun içerisinde gönderiyorlar. Aldığınız akvaryumdaki balıkların bakteri kültür popülasyonu ile evinizdeki akvaryumun bakteri kültür popülasyonu birbirinden farklı olduğu için bakteri çakışması yaşayıp da balıklarınızı kaybetmemek adına damlatma usulü dediğimiz, yani evinizdeki mevcut akvaryumdan ufak ufak, bazı arkadaşlar hortumla da yapıyorlar onu, ucuna musluk takıp akvaryumdan damlatma usulü aldığınız balıkların suyuna bir miktar damlata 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 balıkların yeni alca, yeni koyacağınız akvaryumun bakteri kültürü popülasyonuna alışmasını sağlıyorlar. Ben de şöyle yaptım arkadaşlar. Az evvel su almıştım. Yavaş yavaş ekliyordum zaten. E, akvaryuma koyacağınız e, balıkların akvaryumdaki suyunu alıp böyle ufak ufak e, damlatarak e, üç beş dakikada bir yeni koyacağınız akvaryumun bakteri kültürüne alışmasını sağlıyoruz. Eğer bu vaziyette koyarsanız arkadaşlar balıklarda kayıp yaşamazsınız. Ee, bir önemli diğer husus da e, akvaryumcudan getirdiğiniz suyu, yani daha doğrusu dışarıdan balıkla beraber gelen suyu kesinlikle akvaryum içerisine e, koymayın. Bakteri çakışmasından dolayı hem akvaryumunuzdaki bakteri kültürü çöker hem de balıklarda kayıp yaşarsınız. Ben şimdi ne yapacağım? Ee, biraz daha bu akvaryuma su ekleyip daha sonra e, bu ufak kutunun içerisindeki suyu tamamen e, boşaltıp sadece balıkları akvaryumun içine ekleyeceğim. Biraz daha zaman gerekiyor ama bunu bir yarım saat kırk beş dakika içerisinde yapacağım. Ee, umarım faydalı olmuştur paylaştığım video. Herkese keyifli hobiler dilerim. Kayıpsız, balık kayıpsız günler dilerim. Hoşça kalın, görüşmek üzere.